Tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Ato, Allah Mehmet için dur ya. Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma. Kendim, sen sen hayvanı kızdırma ben sana başka bir şey, şey. O da benim için değil valla senin için. Kafasını mafası sana geçirir meçirir. İşim yok uğraşayım ya hayvanlar. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydim ama ben ne anlıyorum hayvandan. Sanki ben çok anlıyorum. Ne anlıyorum? Allah'ıma kızdı, kulağıma kızı. Yavaşla yavaş. Ne Bak, üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa burası benim. At o. Kızdırma, kızdırma bir şey olmaz. Tamam, tamam. ya, benimle olur. Tecihe Allah'ıma, Allah'ıma kızdı. Hadi yavaş. Atı, yavaş, at o yavaş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur babası. Dur. Dur. tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Atacağım. Ya yama kafa atıyor ha. Tamam ben ne yapmışım? Dur, dur ne çekiyorsun Allah Neyi çekmişim ya? Ya dur kameranı çekiyor insanı gazet ediyor ya. Ya ne saçmalıyorsun ya? Dur hele. Atacağım. Dur dur. Ya Atacan, imanımı da bezeliyim tanrının tamam. diyor. Tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam ya, kafa atıyor, at o. <laughs> gel sana Allah'ım bak ha. <laughs> dur bestafullah. Gel <Dur>, ya. <laughs> Sinirlendirme, bir şey yapmaz oğlum. <laughs> Sinirlendireceğim ben ne yapayım, ben ya, de sen. Kafasını salıyor, at o. Dur arabayı durdun ya. Bana bak. Dur oğlum, dur. Bana bak. Gel <laughs> gel, kafa atıyor. İmanı sapan ya. At o. Ya Muhammed Kitap, ama kafa atıyor Ya, ya. ne yapıyorsunuz? Ya tamam. Atacan dursana. Tamam bir dakika dur. Dur geliyorum. Dur ya. Ben edemem şimdi de? ya bununla. Ya Allah, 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 Allah Muhammed. Geç. geç. Tamam. Geç. Ben gidiyorum abi. Zeki! Allah'ıma Allah sen gidersen bu, bu durmaz. Ya abi ben nasıl edeyim ya? Orası bağlı. Bağlı bak. bağlı. Dur oğlum dur. Dur! Dur oğlum dur. Dur oğlum. Ya Atacan, kurban Buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Bak, bak İp nerede var ya? Ya Atacan, benim anamı sikesin. Seninle bir daha hiç bir yere gelmiyor. Tamam da ben ne yapmışım amca öyle? Telefon aç gelsin arıyor. Kim gelsin? Ha adam gelsin, deli adam gelsin. Ne ya ben uğraş. Sormam ya. Ato. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya, ya Rabbi ya Resulullah ya. Ato bu ne boktur benim başım. Ya Allah'ın kitabını Hişt. ya. Allah ya bu deli de başımıza beladır ya. Oğlum benim başımı aldı. Gel dur dur. Deli ne yapayım? Bak. Ne dur ya at o arabayı. Ya. Tamam da ben ne yapmışım? Sen beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya bu at <laughs> Tamam edeyim dur, dur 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 onu göndereyim. Bana. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya. Da... Gözü gönderdim bak. Tamam, bak. Gitti. E ya gene çıkıyor güne güne. Ben geri gönderirim. Ya bunu bağla bağla. Atacak. Ya Rabbi. İp yok oğlum ip. Ya birinden Allah Allah Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak. O da yok. Çocuk şakası değil ya. Atacak. Bana bir yok mu öyle ya. Dur oğlum dur. Ya vallahi hiç at o. Ya sen benim bak. Duras kalıyor. Ya ne az kaldı adam adama dedik bakla biri gelsin ya. Tamam. ya.